Yaklaşık on üç yıldır bu mesleği icra ediyorum. Neden bu sanata yöneldim derseniz, e, görsel sanatlara ilgim vardı. Bir arkadaşımın da teşviğiyle başladım. Sonra zaman geçtikçe hoşuma gitmeye başladı. İşimi sevmeye başladım. İnsanların vücudunda benim izimi taşımaları hoşuma gitti. Dövme aslında bir tarz meselesi. Örnek veriyorum, bir insan e, giydiği kıyafet herkes tarafından hoş karşılanmaz. Çünkü herkesin giyim tarzı da farklıdır. Dövme de nitekim o şekilde benim gözümde. Tabii ki çevreden fikir alınır ama genel olarak kimsenin etkisi altında kalınmaması gerekiyor. Çünkü o dövmeyi ömür boyu vücudunuzda siz taşıyorsunuz. Bakım konusuna gelecek olursak, dövme bakımı açık yara gibi düşünün o bölgeyi. Çünkü biz deri altına işlem yapıyoruz, deri tahriş oluyor. Temiz bakılması lazım. Antibiyotik içerikli yara kremleri kullanılması lazım. Şöyle efsaneler var, işte üç gün su değmeyecek, beş gün su değmeyecek, vazelin kullanılacak. Vazelin kesinlikle önermiyoruz. Özellikle de biz Mersin'de yaşadığımız için sıcak bir iklimde sivilce yapma olasılığını çok yükseltiyor. Enfeksiyon kapmaması için günde bir defa sabunlu suyla, antibakteriyel sabunla yıkanmasını öneriyorum ben. Onun dışında herhangi bir zorluğu yok. Kremini süreceksin. Günde bir defa antibakteriyel sabunla yıkayacaksın. Yara illaki olacak çünkü orası açık yara. Deriyi tahriş ettiğimiz için, ama böyle aman aman iltihap, kabuklanma öyle şeyler kolay kolay olmaz. Enfeksiyon kapma riski tabii ki var. O da müşterinin bakımından kaynaklı oluyor genel olarak. Veya dövmeci arkadaşlarımızın aynı bölgeye tekrar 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 işlem yapması sonucu deri daha fazla tahriş oluyor. Vücutta iyileştirme sürecinde enfeksiyona yol açabiliyor. Şimdi şöyle, iğneler zaten tek kullanımlık. Bir iğneyi birden fazla kişiye kullanan var mıdır sanmıyorum. Yani iğneler zaten bu şekilde paketli. Herkese özel iğne açılıyor. Yapılacak işleme göre iğne değişiyor. Boya da yine aynı şekilde, hepsi tek kullanımlık. Yani hiçbir dövmeci arkadaşın bunu yapacağını sanmıyorum. Bir iğneyi başkasına da kullanayım veya iğneni vereyim sonra gel aynı iğneyle devam edelim. Çünkü çok bir maliyeti yok. İnsan sağlığından daha değerli değildir bence. Onun dışında yaptıracakları dövmeye emin olarak gelmeleri hani bizim için daha bir kolaylık sağlıyor. Çünkü insanlar geliyor burada ne yaptıracağını bilmiyor. Dövme yaptırıl, yaptırmış olmak için yaptırılacak bir şey değil. Yani kesinlikle emin olunması gereken bir şey.
Dövmeci arkadaşlarda da yani ben şimdiye kadar duymadım kimsenin eski iğne kullandığını, aynı boyayı başkasına kullandığını. Makineler zaten bu şekilde. Bunların da yine kişiye özel kılıfları var. Her dövmeden sonra bu kılıflar değişiyor. Biz stüdyolarımızı elimizden geldiğince hijyenik bir şekilde tutmaya çalışıyoruz. Kişisel bakımlarımızı da en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Sonuçta insanlarla birebir temas halinde olduğumuz için onları rahatsız edici ter kokusu vesaire yansısın istemeyiz. Aynı inceliği müşterilerimizden de bekleriz. Çünkü bazen çok yoğun ter kokusuna maruz kalabiliyoruz. Bir de Mersin'de yaşadığımız için bu kat be kat daha da artıyor.